Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle çok fazla soru gelmeye başladı. Türkiye şartlarında genelde erkeklerin saçları çok fazla dökülmeye başladı ve dökülüyor. Bunun önüne geçmek için tüm ilaçları denediğini söyleyen arkadaşlar var. Ben de sizler gibi, o söyleyen arkadaşlar gibi tüm ilaçları denemiştim. Ama çok fazla çare olmadı. Daha sonra tabii araştırmalarım ve birkaç yerden duyum alaraktan bu şifalı sarımsaklara başladım. Ki daha önceki videolarımda da zaten saçlarımı kanıtlı bir şekilde sizlere göstermiştim, atmıştım ki bu videomdan sonra da aynı şekilde yine saçlarımı çekip yine atacağım sizlere arkadaşlar. Takipte kalın. Ayrıca bu Kastamonu sarımsağıyla diğer Çin sarımsağı dediğimiz sarımsaklar arasında vitamin yoğunluğu, vitamin farklılıkları gerçekten de var. Ben bunları kullanan biri olaraktan sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Arkadaşlar bu sarımsağı öncelikle Kastamonu olmasına dikkat edelim. Arkadaşlar, saçları dökülen arkadaşlar genelde farklı sarımsaklar kullanılıyor ve iyi gelmiyor arkadaşlara. Bundan dolayı Kastamonu sarımsağı alıp kullanırım ben sürekli. Kastamonu sarımsağı almaya dikkat edelim ki şu anda gözüken de ekranda Kastamonu sarımsağı türü bu şekilde. Daha sonra bunu bu şekilde arkadaşlar soyuyoruz. Tabi bu kadar fazla değil. Yaklaşık bir 8-10 diş soyalım. Soyduktan sonra arkadaşlar bu kıvama gelmesi lazım. Sarımsaklar bu kıvama geldikten sonra, yani bu şekilde olduktan sonra, soyduktan sonra tabi rendeliyoruz. Rendeledikten sonra bu kıvama geliyor. Bu kıvama geldikten sonra arkadaşlar bir tülbent yardımıyla sarımsağı süzüp suyunu güzelce çıkarıyoruz. Suyunu çıkardıktan sonra arkadaşlar ben hiçbir yerde görmediğiniz ve göremeyeceğiniz başka şeyler söyleyeceğim size şimdi. Ki kendi kullandığım şey bu. Bu D vitamini eczanelerde satılıyor. Zade Vital markası. Bu D vitamini arkadaşlar içerisine o suyunu çıkarttığınız sarımsağın içerisine yaklaşık 3 damla sıkıyorsunuz. Daha sonra Face Lab adlı ilacımız var. Bu Face Lab adlı ilacımız da C vitamini içeriyor. Bu C vitamininden de arkadaşlar 3 damla sıkıyoruz. Daha sonra da çıkan bu suya sıvı zeytinyağı yaklaşık bir çay kaşığı sıvı zeytinyağı koyup daha sonradan güzelce karıştırıp kafamıza sıkıyoruz. Saç diplerine. Yanma gerçekleşecek. Kesinlikle ve kesinlikle bu dediklerimi eğer karıştırıp uygularsanız yanma gerçekleşecek. Saç köklerine oksijen ve kan gittiğinden dolayı gerçekleşiyor bu yanma. Cildiniz kesinlikle tahriş olmuyor. Ben ve birkaç arkadaşım denedik. Hiçbir şekilde cildiniz tahriş olmaz bu yanmalar neticesinde. Bundan korkmayın. Ha ben ekstra olaraktan azelaic asit var. Bunu da arkadaşlar öneririm. Şu şekilde bir kimyasal bir asit. Tabii ki asit dediğimde korkmanıza gerek yoktur. Bundan yaklaşık yarım çay kaşığı da bu DHT hormonunu bastıran, tabii ki dışarıdan bastıran bir asit kimyasal. Bunu da içerisine döktükten sonra tabii bunu herkes kullanmak istemeyebilir. Eğer bunu kullanmak isteyen arkadaşlar varsa ki ben kullanıyorum ki elimde de şu anda mevcut. Bu şekilde arkadaşlar bunu da kattıktan sonra kullanabilir. İyice çalkalayıp karıştırdıktan sonra o sıvıyı saçınıza yedirdiğinizde sarımsak, C ve D vitaminleri bunu besleyecek. Sarımsağın içerisindeki sülfür besleyecek. Artı tabii ki bu azelaic asitten de dediğim gibi bu sıvıya, sarımsak suyuna yarım çay kaşığı koyarsanız ve karıştırırsanız güzelce, bu da DHT yani erkeklik hormonunu inhibe edecek. Yani erkeklik hormonunu engelleyecek. Ondan sonra arkadaşlar saçlarınızda çok fazla, aşırı derecede hatta öyle söyleyeyim, artma gözlemleyeceksiniz. Tabii bunu ne kadar süre kullanacaksınız? Bir ay kullanacaksınız arkadaşlar. Daha sonra bir hafta ara verip bir ay daha kullanacaksınız. Ondan sonra kesinlikle ve kesinlikle saçınız çıkar arkadaşlar. Bu videomdan sonra dediğim gibi kendim before after yapacağım. Eski fotoğraflarımı da şu andaki yeni fotoğraflarımı da koyacağım. Beni takipte kalın.